Ödemenin tamamı yarın yapılmış olacak. İyi günler.
İnşaatın son gelen faturaları.
Teşekkür ederim. Ayşe Hanım. Sanırım çıkma saatiniz geldi. Mine Hanım'ı gönderin, sizinle birlikte bir yerde oturup çok
Evet.
ama çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum.
Demek çok önemli bir konuda görüşmek istiyormuş seninle. Ben biliyorum ne konuşacağını.
Sen ne yapacaksın canım?
Hemen eve gider, büyük bir heyecanla senin dönmeni beklerim. Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet. Tekrar soruyorum. Anlaştık mı? Kardeşin de melek gibi tertemiz bir kız ama sen bambaşkasın. Olgunsun, kişiliğin var. Güvenilir ve insana rahatlık veren bir kişilik.
Beklemediğim ama hiç beklemediğim sözler bunlar. Gerçekte siz de çok iyisiniz. Ama ben... Nasıl anlatayım bilemiyorum. İsterseniz biraz daha düşünün.
Kararlıyım. Çok düşündüm. Seninle hayatım boyu beraber olmak istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum.
Nasıl söyleyeyim bilmem ki.
Sadece evet de yeter.
Hiç olmazsa biraz zaman tanıyın bana. Ne bileyim... Kardeşimle konuşayım hiç olmazsa.
Abla, merakla seni bekledim. Neler konuştuğunuzu biliyorum.
Biliyorsun değil mi?
Evet. Engin Bey benimle evlenmek istiyor.
Seninle. Seninle evlenmek mi istiyor?
Evet. Yaşamım boyu sana hiç yalan söylemedim. Onun için gerçeği anlatayım. Ben Engin Bey'i çok seviyorum. Onsuz yaşayamam artık. Bu benim ilk ve son aşkım. Biliyorum, senden beni istedi. Sen ne dedin?
Ama ben... Diyecektim ki...
Hiçbir şey söyleme. Düşünmeme gerek yok. Engin Bey'in evlenme teklifine evet diyorum. Ve evlenmeye hazırım ablacığım. Hüznünü çok iyi anlıyorum. Mutluluk hüznü bu. Haklısın. En büyük arzum benim mutluluğumu görmekti. Gördün işte, uçuyorum mutluluktan. Seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum ablacığım, çok.
Kardeşin de melek gibi tertemiz bir kız ama sen bambaşkasın.
Engin Bey'i çok seviyorum. Onsuz yaşayamam artık.
İsterseniz biraz daha düşünün.
Sen olgunsun, kişiliğin var.
O benim ilk ve son aşkım. Onu seviyorum.
Kardeşimle konuşayım hiç olmazsa.
Kararlıyım, kararlıyım. Seninle evlenmek, seninle evlenmek, seninle evlenmek.
Engin Bey'i çok seviyorum. Onsuz yaşayamam artık.
İsterseniz biraz daha düşünün.
Kardeşin de melek, kardeşin de tertemiz bir kız ama sen bambaşkasın, bambaşkasın.
Canım kardeşim benim. Sana hayatımın en önemli gerçeğini açıklıyor ve bu mektubumla veda ediyorum. Yaşamımca sana layık bir abla olamadım. Hep ama hep yalan söyledim. Gerçekte affedilmez günahlarıyla yaşamış basit bir sokak kadınıyım ben. Sokak kadını.
Çok sevindim geldiğine. Beni arayacağını biliyordum.
Dünyam gene aynı dünya. Annemin ölümünden sonra umutsuzlukla ayrıldım yanından. İlk kez sevgiyi tattım sonra. Ama çok kısa sürdü. Kader en çok sevdiğim varlıkla, kardeşimle vurdu bana tekrar.
Artık ayrılmayalım istersen.
Başka gidecek yerim yok ki. Umutsuz günlerimin tesellisi her zaman sen oldun. Seni, senin yaptığın fedakarlığı, kişiliği, insanlığı şimdi daha iyi anlıyorum.
Sevgilerin en büyüğü karşılıksız sevmek.
Beni yaşayan bir ölü kabul et dünyanda. Sevmeyi, sevilmeyi ve mutluluğu unutmuş bir ölü. Kadehlerin ardındaki sarhoş dünyamda acı dolu şarkılarımla yaşamak istiyorum. Acı dolu şarkılarım.